Evet arkadaşlar, tırmanmaya başladık. Bakın. Ön tarafta arkadaşlar. <laughs> Evet.
Diyorum ben nereye gidiyor abi? Dur oradan işte.
Ya benim için bir mahsuru yok.
Tamam abi, sen bir çık yukarı, biz buradan bir bakalım abi.
Yalnız şu diken olmasaydı sen oradan rahatsız oluyorsun.
Evet.
Abi.
Buradan nasıl çıkacak abi?
Bakın arkadaşlar. Evet.
ATV çıkmış ya baksana.
ATV yok abi burada. Ha, ATV diyor satılan.
Ah. Abilerim.
Eski mi diyor, şimdikini mi diyor?
Şeyde videolarda oynatıyorlar ya.
Şimdi satılan
Şöyle
Evet.
İpek Palas. Bu ben dedim 40 sene önceki.
O şey.
Kimine çıkıyor?
Abi orada İpek Palas var, bunlar var.
Bakın arkadaşlar.
Hangi satılıyordu o zaman?
Arkadaşlar çıkıyorlar.
Devrilmez. Buraya nasıl çıkar?
Evet.
Şuraya kadar ne gelir belki? Şuraya kadar ne gelir belki? Allah Allah.
Evet, inşallah bu zoru başaracağız. Bakın. Dostlar.
Elin arkaya
Hocam iyisin değil mi? <laughs> Evet. Kadir Baba. Kadir Baba. <laughs>
Selami Baba.
Evet.
Bura biraz zor oldu biraz.
Babam. <laughs>
Memduh Bey, elini arkana ver bakalım. Burada eli arkaya da veremiyorsun.
Evet.
Bak, abi şöyle bak şöyle.
Evet.
Şöyle gel şöyle.
Bak bak bak. Kardeşlerim.
Yandan.
Evet.
Yandan Halimem yandan.
Yandan yandan.
Evet. Bakın. Ta aşağıdan başladık dostlar. Bu güzellikleri seyrederek çıkıyoruz. Evet.
Öyle bir şey demedik abi ya. Demedik.
<laughs> İnşallah başaracağız. Kalın sağlıcakla.